Evet sevgili dostlar, bu türküyü daha önce sizlere şiir olarak göndermiştim. Nankörlük. Şimdi onun bestesini yaptım, müziğini düzenledim. Onu sizlere gönderiyorum. Ee, Cenab-ı Allah kimseyi nankör etmesin. Nankörlük insanlığa yakışmayan bir şey. Kişinin nankörlük yapabilmesi toprağından, suyundan mıdır? Toprağı, havası, suyundan mıdır? Bakalım gerisinde neler var. Kişinin nankörlük yapabilmesi toprağı, havası, suyundan mıdır? Yaratılış demem paktır orası, yaşadığı toplum huyundan mıdır, huyundan mıdır? Yaratılış demem paktır orası, yaşadığı toplum huyundan mıdır, huyundan mıdır? Dünyayı bahşetsen yar yar yine beğenmez. Mutluluğun heva hevası ne be uyanmaz. Dünyayı bahşetsen yar yar yine beğenmez. Mutluluğun hava havasına boyanmaz. Şükredip gafletten niye uyanmaz? Kısmetinden midir, payından mıdır, payından mıdır? Şükredip gafletten ömrüm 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 niye uyanmaz, niye uyanmaz? Kısmetinden midir yar yar, payından mıdır, payından mıdır?
Bundan kurtulmanın tek bir ilacı, aşk ile şevk ile olmak duacı. Namerdin lokması zehirden acı, sofrasından mıdır, beyinden midir, kendinden midir? Namerdin lokması babacan zehirden acı, sofrasından mıdır, beyinden midir, beyinden midir? Bu maraza dikkat dikkat etmeli millet. Dikkat etmeyenler yar yar olurlar alet. Bu büyük eksiklik yar yar büyük bir illet. İlikten damardan beyinden midir, aklından mıdır? Bu büyük eksiklik yar yar büyük bir illet, büyük bir illet. İlikten damardan yar yar beyinden midir, beyinden midir? Birazcık düşünsek ne falan filan, dayım insanlığı eylemiş talan.
Başka bir şey değil aklıma gelen, İblisin tuzağı oyundan mıdır, oyundan mıdır? Başka bir şey değil babacan, aklıma gelen İblisin tuzağı oyundan mıdır, oyundan mıdır? Aladağlı bu haslet, Aladağlı bu haslete hıyarım. Tövbe eder bu yanlıştan yarim. Bunlar yolundan yar yar çıkmışsa yarım, makinisten midir, rayından mıdır, rayından mıdır? Bunlar yolundan yar yaş çıkmışsa yarım, çıkmışsa yarım, makinisten midir ömrüm, rayından mıdır, rayından mıdır? Evet kıymetli dostlar, Cenab-ı Allah bizleri rayından çıkanlardan etmesin. Aklımızı, beynimizi akıllı, ehliyetli makinistler eylesin diyorum. Başka bir şey demiyorum. Saygılar sunuyorum. Allah'a emanet olun efendim.